Hala hakaret edebildiğin. Nefret et kardeşim Atatürk'ten. Lütfen. Sevme onu ya. Sevme ya. Ama hakaret etme, yapma. Bizi incitme, bizi kırma. Yapma. Bu hakkın yok senin. O bizim kırmızı çizgimiz. Bizi üzme. Bak Rum yapar bunu. Yunan yapar bunu. Çünkü onları denize dökmüş, o küfreder. Onun hakkı. Ama sen burada Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ayasofya'nın minberine çıkıp devlet erkanının gözüne bakıp Mustafa Kemal Atatürk onun silah arkadaşlarına hakaret edemezsin, beddua edemezsin. Men ediyorum seni. Ve bunu konuşurken de Türk milleti adına konuşuyorum, kendi adıma da konuşmuyorum. Ya bir bozkurt ya, bir ecdat ya, ata. Mustafa Kemal Atatürk demişim buna. Ya insan ecdadına hakaret ettirir mi ya? Türkiye Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu, kurtarıcısı, istediğin kadar eleştir. Kız ya din düşmanı Diyanet İşleri Başkanlığı mı kurdurur? Kübra Hanım ya. Din düşmanı diyorlar ya Atatürk'e. Din düşmanı cebinden para verip Kur'an mı tefsir ettirir ya? Bu nasıl bir söz ya? Dediler ha. Söyleyeyim. 57 senelik ömrü.